Arkadaşlar merhaba. Elimde yine efsane bir soru var. Taktiği bilirsen çok kolay. Sakın sayı falan deneyim yapayım uğraşayım falan deme. Taktiği izle. A B eleman pozitif tam sayı diyor. A eşittir kök içerisinde yetmiş dokuz B artı seksen bir olduğuna göre diyor A artı B en küçük kaçtır diyor. Şimdi ben burada her iki tarafın karesini alırsam ne olur? A kare eşittir yetmiş dokuz B artı seksen bir olmaz mı? Olur hocam. Tamam. Ben o zaman buradaki seksen biri bu tarafa atsam, buradaki seksen biri bu tarafa atsam, A kare eksi seksen bir eşittir yetmiş dokuz B oldu. Ben buradaki seksen bire dokuzun karesi yazsam, e ne oluştu burada? iki kare farkı değil mi? A eksi dokuz çarpı A artı dokuz eşittir yetmiş dokuz B. Hmm, peki sayımı deneyeceğiz burada. Hayır, şunu görmen gerekiyor. Buradaki yetmiş dokuz sayı ne? Asal sayı. O zaman bunlardan biri kesinlikle yetmiş dokuz, diğeri de B sayısına eşit. Benden en küçüğü istediği için A artı dokuzu yetmiş dokuza eşitlersem A artı dokuz eşittir yetmiş dokuz. A buradan ne gelir arkadaşlar? A eşittir yetmiş. E, A yetmiş ise burada yerine yazdım. yetmiş eksi dokuzdan altmış bir geldi. Şimdi o zaman buradaki ifadem yetmiş dokuza eşitse buradaki ifadem de B'ye eşit değil miydi? E, B'yi ben ne buldum? altmış bir buldum. Benden A artı B'yi istiyordu. yetmiş artı altmış birden cevabım yüz otuz bir olur. İhtiyacı olan arkadaşına gönder. Daha fazlası için takip edip beğenmeyi unutma. Görüşmek üzere.